Hastamız 72 yaşında, uzun yıllardır devam eden bir kapak hastalığı vardı. Bu hastalık çok uzun yıllar devam ettiği için kalp çok büyümüş ve kalp yetmezliğine sebep olmuş. Kalbin içinde mitral ve triküspit kapaklarda ciddi sorunları vardı. Kalp içinde bir deliği vardı. Akciğer damarlarında hastalık çok uzun yıllar devam ettiği için basınç çok yükselmiş. Sağ kalp yetmezliği gelişmiş. Bu nedenle pek ameliyat taraftarı olmamışlar gören hekimler. Bize ulaştı. Ameliyatını yapabileceğimizi söyledik. Çünkü bu insanların başka bir çaresi olmuyor ne yazık ki. Kalbin kendini yenileme yeteneğine güvenerek bu ameliyatı yapmaya karar verdik. Hastanın ileri derecede nefes darlığı, bacaklarında ödemleri ve kalp yetmezliğinin diğer belirtileri olduğu için ameliyattan başka bir çaresi yoktu. Ameliyatı küçük kesiyle olmak istediler. Bu biraz daha riski artırabilen bir durum olmakla beraber hastanın ameliyat sonrası dönemini de düşünerek küçük kesiyle yapmaya karar verdik. Meme altından yaklaşık 5 santimlik bir kesiyle ameliyatını gerçekleştirdik. Bu arada kalbin içinde de bir delik olduğunu tespit ettik. Mitral kapağını değiştirdik. Triküspit kapağını tamir ettik. Devam eden ritim problemleri nedeniyle kriyoablasyon dediğimiz bir ritim düzeltme işlemi gerçekleştirdik ve kalp içindeki deliği tamir ettik. Ameliyattan sonraki süresinde genelde umduğumuz gibi iyi seyretti. Ciddi bir sıkıntımız olmadı. Hastamızı iyi durumda taburcu ettik. Bundan sonraki takiplerinde umuyorum ki akciğer damarlarındaki basınçlar da bir miktar daha düşecektir. Kalp de zaman içinde bir küçülme periyoduna girecektir diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Ergül Demiray. Koru Hastanesi'nde yatmakta olan Ülker Başaran adlı hastanın kızıyım. Hastaneye Sivas'tan geldik bizler. Annem 3 yıldır kalp kapakçığı rahatsızlığı tedavisi görüyor. Ancak artık son gelinen noktada annemin ameliyat olması gerektiğini Sivas'taki doktorumuz söyledi. Annem 73 yaşında, kronik rahatsızlıkları var, şeker hastası, yıllardır insülin kullanıyor. Aynı zamanda hipertansiyon hastası. Ve bununla birlikte de tabii ki yaşlılığın verdiği süreçte de yıpranılmışlık var. Bu noktada bulunduğumuz ildeki tüm kalp doktorları annemin acil ameliyat olması gerektiğini söylediler.
Yalnız annem açık kalp ameliyatı olmaktan çok korkuyordu. O yüzden ameliyat fikri hiçbir zaman ona yakın gelmedi. Ama son yaşadığı ataklar, yürümesindeki sıkıntıları, akabinde nefes almadaki zorlukları, sonrasında geçirdiği en ufak bir gribal enfeksiyonda kalbin zarar görüp akciğere yaptığı baskıdan dolayı uzun zamanda hastanede tedavi gördüğü durumlar da oldu. Bundan dolayı tabii ki artık biz de ameliyatın kaçınılmaz olduğunu annemle paylaştık. Ancak annem açık kalp ameliyatı olmayı istemediği için farklı yöntemlerin olup olmadığı ile ilgili araştırma içerisine girdim kız olarak. Yaptığım araştırmalar sonucunda minimal invaziv diye bir yöntemin olduğunu ve daha çok ileri yaşlardaki hastalarda ve kronik rahatsızlığı olan hastalarda uygulandığını ve çok faydalı sonuçlar doğurduğunu öğrendim. Sonrasında sosyal medya üzerinden bu ameliyatı yapan doktorları araştırmaya başladım. İstanbul'da, Ankara'da, Samsun'da bu yöntemi kullanan doktorlar olduğunu gördüm. Ve kendi çabalarımla annemin anjiyo sonuçlarını, eko sonuçlarını bu doktorlara, asistanlarına sosyal medyadan ulaşarak gönderdim. Yalnız bize hep geri dönüşler red olarak döndü. İşte annemin kronik rahatsızlığı olduğu için, yaşı olduğu için, kilosu olduğu için bu ameliyatın anneme uygun olmadığı söylendi. Tabii ki biz de büyük bir ümitsizliğe kapıldık ve annem açık ameliyat olmadığı için de kesinlikle bu fikre hiçbir zaman sıcak bakmadı. Ama artan atakları artık ameliyatı vazgeçilmez kılmıştı. Nihayetinde artık ümidim bitmişti. Yani annem bu ameliyatı kapalı, yani minimal invaziv yöntemini kullanamayacak, bu yöntem uygulanmayacak diye. Sonrasında araştırırken Ankara'da Koru Hastanesi'nde Profesör Doktor Neyyir Tuncay Eren adlı bir hocamızın olduğunu ve bu tür ameliyatları onun da yaptığını sosyal medya üzerinden buldum. Birkaç da eş dost tavsiyesiyle birlikte araştırma içerisine girdim. Sonrasında Instagram'ından hocamızın, işte Koru Hastanesi'nin Instagram sayfasından hocamızın verdiği röportajları dinledim. Yorumları okudum, hasta yorumlarını okudum. O yüzden de bu röportajı yapmak istiyorum ki bizim gibi durumda olan, bu yöntemin uygulanıp uygulanmayacağını konusunda kararsızlıkta olan insanlara bir umut ışığı olsun diye. Çünkü benim açımdan sosyal medya bu noktada çok faydalı oldu. Sonrasında hasta yorumlarını okuyunca hocamızın bu ameliyatı başarılı bir şekilde yaptığını öğrendim. Sonrasında hocamızın koordinatörüyle iletişime geçtim, Hasibe Hanım'la. Hasibe Hanım'a annemin işte Sivas'ta yapılan anjiyo sonucunu, eko sonucunu, tahlillerini gönderdim. Sonrasında Hasibe Hanım bizi hocamızla görüştürdü. Hocamız da bu ameliyatı anneme gerçekleştirebileceğini söyledi ama biz inanamadık. Çünkü o kadar çok, hatta böyle isim yapmış hocalardan red cevabı aldık. Yani bu bize böyle bir ütopik geldi, yani inanamadık.
Sonrasında hocamızla sonuçları gönderdikten sonra tabii ki hastayı görmek istedi hocamız. Biz işte gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Ameliyat olma fikri de işte %50-50 idi. Hani yine de bir içimizde endişe yok değildi. Ama sonrasında hastaneye geldik, Koru Hastanesi'ne. Hocamızla konuştuk. Bize her iki yöntemi de anlattı. Açık ameliyat yöntemini de işte minimal invaziv denilen küçük kesi yöntemini de anlattı. Ama anneme bu yöntemin uygulanabileceğini söyledi. Biz çok mutlu olduk ve annemin de kararıyla birlikte ameliyat olma fikrine Koru Hastanesi'nde karar verdik. Sonrasında tabii ki yatış işlemleri, tahliller falan derken annem Nehir Hocam ve Tolga Hocam'ın ekibiyle birlikte ameliyat gerçekleşti. Başarılı bir ameliyat oldu. Annemin mitral kapağı değişti. Mitral kapak küçükken annem yani ateşli bir hastalık geçiriyor ve romatizmal bir kireçlenme meydana geliyor mitral kapağında. Bu kapak değiştirildi. Akabinde diğer bir kapağında da yine sıkıntı olduğunu Nehir Hocam söyledi. Orada da bir tamir işlemi gerçekleştirildi ve bugün hastaneden çıkmamızın 8. günü. Tabii ki daha anneme göre kronik rahatsızlığı olmayan hastalar daha erken taburcu oluyor. Ama annemin işte şeker hastalığının olmasından dolayı, bakımının da hani önemli olmasından dolayı biz biraz daha süreci açıkçası uzattık. Ama daha kısa zaman diliminde de çıkan hastaları da şahit olduk burada. O yüzden bu yöntemi gönül rahatlığıyla uygulanabileceğini Koru Hastanesi'nde Profesör Doktor Nehir Tuncay Eren ve Tolga hocamız var aynı şekilde ve KVC ekibi gerçekten mükemmel bir ekip. Biz burada bir aile gibi olduk hemşirelerimizle, personelleriyle, yöneticileriyle hepsi gerçekten bu süreçte bize çok destek verdiler. Hastane çok güzel, ilgi çok güzel, endişe edecek hiçbir şey yaşamıyorsunuz. Her an hemşireler sizinle beraberler ve hastanenin konforu, ilgi alakaları çok iyi. O yüzden Koru Hastanesi'ne, Koru Hastanesi'nin yönetim ekibine, tüm hemşirelerine, personeline ve bu çekimi yapan Tuğrul kardeşime, kendisi hemşerim oluyor, burada görev yapıyor ve bu çekimi de benimle gerçekleştirdiği için çok teşekkür ediyorum Tuğrul'a. İnşallah bir ay sonra kontrolümüz var. Tekrar geleceğiz. O geldiğimizde de annemin ameliyattan sonraki çekimini gerçekleştireceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.